Merhaba, bugünkü programın konusu yine Ukrayna. Ukrayna NATO olmuyorsa Avrupa Birliği olsun. Başlığımız bu. Bu başlığın seçilmesinin nedeni Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin dün Avrupa Birliği Komisyonu'na, bugün Avrupa Parlamentosu'na yaptığı çağrı. Ukrayna'yı Avrupa Birliği üyeliğine alın çağrısı. Dün e, bu çağrı yapıldığı zaman e, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Alman Ursula von der Leyen e, bu çağrıyı dikkate alacaklarını, kendisinin de işte Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyesi olmasını istediğini söyledi. Ancak Avrupa Birliği Komisyonu, ki Avrupa Birliği'nin bu en yüksek organdır aslında, e, üyelerinden bazıları ise buna karşı çıktılar. Şu anda gündemimizde Ukrayna'nın üyeliği sorunu yoktur. Zaten üyelik sorunu herhangi bir ülkenin üye olması en hızlı şekilde gerçekleşse bile en az üç yıl sürer. Biz ise bırakın üç yılı, üç gün sonra ne olacağına bakıyoruz Ukrayna'da dediler. Ee, Zelenski bunun üzerine herhalde bugün Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu'na çağrı yaptı. Onun toplantısı sırasında işte e, bağlanarak e, bir konuşma yaptı ve dedi ki yani bizi işte şey yapın, Avrupa Birliği'ne üye yapın, işte insanlar ağladı falandır filandır. Avrupa Parlamentosu Başkanı durumu inceleyeceğini, başvuruyu inceleyeceğini söyledi ama zor iş. Yani bugüne kadar ki üyelik süreçlerini atlayarak, normal üyelik prosedürlerini atlayarak Ukrayna'ya hadi seni üye yaptık diyemezsiniz. Bu mümkün değildir. Bu en az ama en az üç yıl sürer. Normalde daha da fazla sürer. Ha şeydir, Ukrayna'nın üyeliğini destekliyoruz, böyle bir şey istiyoruz diyebilirsiniz. Bu bir şeydir. Fiili olarak bu ülkeyi o prosedürleri atlayarak üye yapmak başka bir şeydir. Bunun olması epeyce zor iş. Zaten Türkiye'de bugün sesini çıkardı. E, Ukrayna için gösterdiğiniz hassasiyeti bizim için de gösterin dedi. Haklı olarak. Çünkü Türkiye elli yıldan fazla üyelik için bekliyor. Ek olarak şöyle bir mesele de var. Şimdi Avrupa Birliği üyeliği için üye olmak isteyen ülkenin belli kıstaslara uyması gerekir. Şimdi bütün eski Sovyet Cumhuriyetlerinde olduğu gibi Ukrayna'da da rüşvet, <clears throat> hak ihlalleri, e, sansür, insan hakları ihlalleri diz boyudur. Özellikle rüşvet alabildiğine yaygındır.
Hatırlanacak olursa Avrupa Birliği Romanya'nın ve Bulgaristan'ın üyeliklerini belli oranda geciktirmiş. Onlardan bu rüşvet konusunu, yolsuzluklar konusunu halletmesini, en azından azaltmasını, yani bu her ülkede var ama sizdeki artık ayyuka çıkmış, bunları azaltmasını istemişti. Şimdi e, e tabi insanlar bunu unutmaz. E, Ukrayna'yı kalkıp da şey yapmak, e, bunları hiç dikkate almadan üye yapmak pek olacak iş değildir. Bu anlamda iyi bir taktik olabilir, iyi bir duygu sömürüsü olabilir ama kısa vadede pek gerçekleşme şansı, pek değil hiç gerçekleşme şansı görünmüyor. Şimdi burada Avrupa Birliği ile NATO arasındaki ilişkilere bir dikkat etmek gerekir. bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldığı zaman Avrupa Birliği'nin ve NATO'nun beraberce ana meseleleri Doğu Avrupa ülkelerinde, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sınırları içinde bulunmayan ama Varşova Paktı'nın üyesi olan, artık şey olan, yani her biri bunlardan ayrılarak tek yine başka devletler olarak örgütlenmiş bu ülkelerin yeniden bu kez Rusya Federasyonu'nun etkisine girmemesini sağlamak, bunları bir an önce kendi bünyesine almaktı. Aslında iki alan vardı burada. Birinci alan Doğu Avrupa, Orta ve Doğu Avrupa ki bunlar Polonya, Macaristan, o zamanki adıyla Çekoslovakya ve diğer işte ufak Balkan ülkeleri, arkasından Bulgaristan, Romanya geliyordu. Birinci alan bu. Ukrayna daha sonra. Ukrayna o sırada henüz akılda yoktu. Biraz fazla büyük bir hedefti Ukrayna o sırada. İkinci hedef ise Kafkasya ve Orta Asya'da Rusya Federasyonu'nun yeniden egemenlik kurmasını engellemekti. Bu alanda tabii Türkiye bir aktör olarak ortaya çıktı bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye, Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller'in Başbakan olduğu dönemde Orta Asya ve Kafkasya'da Rusya Federasyonu ile etkinlik mücadelesine girdi ve bu mücadeleyi kaybetti. Ve bu mücadeleyi iki bin yılında e, yayınlanan e, Alt Emperyalizm ve Türkiye kitabında ayrıntılı olarak anlatmıştım. E, bu kitabı e, yani şimdiye kadar kaç kere adresini verdim, bir daha vereceğim. E, videoyu tanıtırken nerede bulacağınızı internette vardır bu kitap. Bu alanda yani Rusya Federasyonu e, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin etkinlik alanını tam olarak olmasa bile önemli oranda yeniden kurdu. Tabii ki bu alana <clears throat> Amerikan firmaları girdi. Petrol şirketleri özellikle. Türkiye girdi. Ama alanda belirleyici olan güç Rusya Federasyonu olarak kaldı. Yani Rusya Federasyonu bu alandan dışlamak, etkinliğini azaltmak mümkün değildi. Yani etkinliği bayağı yukarı düzeyde tekrar kuruldu. Bunu işte kitapta da anlattığım gibi Azerbaycan'da Türkçü Devlet Başkanı e, Nursultan Elçibey'in devrilmesi önce kendini gösterdi. Onu deviren Haydar Aliyev. Türkiye Haydar Aliyev'e karşı darbe örgütlemeye kalktı, başaramadı. Haydar Aliyev daha önce Sovyetler Birliği Komünist Partisi Politbüro, Merkez Politbürosu'nda K G B sorumlusuydu. K G B'ye karşı darbe yapmak da pek kolay iş değil tabii ki. Arkasından Kırgızistan'da bir takım karışıklıklar oldu. Rusya Federasyonu müdahale etmedi. Sadece ihtar verdi. Yani rahat durun, bastırın bu karışıklıkları diye. En son olarak daha önceki video programlarında açıklamıştım. Kazakistan'da ki şeyi ne derler, küçük bir halk ayaklanmasını Rusya Federasyonu'nun barış gücü denilen askerleri bastıracaktı. Yani bu alanda Rusya Federasyonu'nun dışlanması mümkün olmayan etkin bir güç olarak ortaya çıktı. Ama aynı şey Orta Avrupa'da ve Doğu Avrupa'da mümkün olmadı. İlk adım olarak Macaristan, o zamanki adıyla Çekoslovakya, Polonya'nın Avrupa Birliği üyeliği gerçekleşti. Arkasından bunlar NATO'ya alındı. Bunun ardından işte küçük Avrupa ülkelerinin, işte Kuzey Makedonya, Slovenya, Hırvatistan gibi bunların Avrupa Birliği üyeliği ve arkasından NATO üyeliği geldi. Ee, şeylerin ise Bulgaristan, Romanya'nın ise biraz daha sürdü. E, fakat sonuçta bunlar da Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya üye oldular. Arnavutluk stratejik konumu nedeniyle Avrupa Birliği'ne üye olmadan NATO'ya üye olacaktı. Ve arkasına iş geldi, Ukrayna'ya dayandı. Şimdi Ukrayna'nın e, NATO üyesi olması mümkün gözükmüyor. Zaten NATO üyeleri bile bunun mümkün olacağına artık inanmıyorlar. Çünkü <clears throat> Batı kamuoyunda herkesin kafasına şu şekillendi. Ee, öyle biz istediğimiz ittifaka gireriz, bu bizim özgürlüğümüzdür diyemezsiniz. Özgürlük, sizin özgürlüğünüz başkasına zarar vermemek şartıyla vardır. Ee, Ukrayna'nın e, NATO üyesi olması demek, işte Rusya'nın e, yakınına kadar atom füzelerinin yerleştirilmesi demektir. Ve tabii ki Rusya da buna itiraz edecektir. Gerekirse savaşa girecektir. Bu böyle. Bunu da zaten hükümetle ters düştüğü için istifa etmek zorunda kalan Almanya Genelkurmay Başkanı da söylemişti. Demişti ki adam, Rusya'yı anlamak gerekir. Yani hiçbir ülke, nükleer silahlara sahip bir ülke, yakınına kadar başka bir ülkenin, rakip bir ülkenin nükleer silah getirmesine göz yumamaz. Rusya'yı anlamak gerekir demişti. NATO'da bugün yaptığı açıklamada Rusya ile Ukrayna arasında görünen savaşa müdahil olmayacağını açıklamıştı. Zaten Amerika Birleşik Devletleri olsun, NATO olsun, E, silahlanma konusu amaçlarına ulaştılar. Almanya e, yaklaşık elli milyarlık savunma bütçesinin üzerine bu yıl yüz milyar avro daha koymayı e, karara bağladı. Bu zaten eskiden beri özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından Almanya'dan istenen bir şeydi. Silahlan, dışarıya silah ver ki Almanya Hollanda üzerine Ukrayna'ya silah da verecek aynı zamanda. E, bunları yap deniyordu. Almanya bu noktaya geldi. E, bu yönden şeydir yani e, A B D büyük oranda bu silahlanma konusunda amacına ulaştı. Keza Romanya ve Bulgaristan'a işte füzeler yerleştirilecek, av, avcı uçakları yerleştirilecek, buralara ek asker gönderilecek. A B D Almanya'ya yedi bin asker daha gönderiyor yerleşmek üzere. Ee, yani şey oldu. Ee, kendi A B D kendi açısından epeyce bu konuda adım attı. Daha önce belirttiğim gibi Ukrayna-Rusya savaşı aslında bir vekalet savaşıdır. Ukrayna kendi adına değil, burada NATO özellikle A B D adına e, savaşmaktadır. Görünen bu. Şimdi NATO üyesi olunamayacaksa e, bari bunun ilk adımı olarak Avrupa Birliği üyesi olalım meselesi de ondan sonra gündeme geldi. Yani NATO üyesi ah, olunamıyor. Görünen bu. E, dolayısıyla ancak Avrupa Birliği üyesi olunur. Avrupa Birliği üyesi olmak demek işte ekonomik yardım almak demek. Daha kolay silah yardımı almak demek vesaire vesaire. Şimdi Almanya'da başka ülkelerle beraber Amerika zaten eskiden beri yapıyor. Ukrayna'ya silah yardımı yapmaya başladı ama bunlar yani Rusya Federasyonu'nu dert edeceği yardımlar değil. Çünkü sonuçta bunlar konvansiyonel savaşta kullanılacak silahlardır. E, konvansiyonel e, ordu, konvansiyonel silahlanma konusunda Ukrayna'nın da yani Rusya ile baş etmesi mümkün değildir. En fazla yani bir savaşta daha fazla direnebilir. O kadar. Yoksa baş etmesi mümkün değildir. Rusya'nın derdi Ukrayna'nın NATO üyesi olup bu ülkeye nükleer silahların yerleştirilmesidir. Rusya'nın esas derdi budur. Konvansiyon olarak tamam. Hani e, Ukrayna'nın daha fazla silahlanmasından Rusya hoşlanmayabilir ama esas meselesi konvansiyonel silahlar değildir. Genel şeydeki durum bu. E, bu arada tabii malum savaşta önce gerçek ölür demiştik ilk programda, Ukrayna ile ilgili ilk programda. Ek olarak e, tabii hani bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor bu konuda. Her kafadan bir ses çıkıyor denebilir. Bunlara aldırmamak gerekir. Hani mesela deniliyor ki ya savaşta siviller de ölüyor. İyi de kardeşim, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hangi savaşta siviller ölmedi? İkinci Dünya Savaşı sırasında sivil kayıplar, değişik ülkelerdeki sivil kayıplar askeri kayıplardan fazladır. Daha sonraki gerçekleşen bütün savaşlarda Genel olarak sivil kayıpların sayısı askeri kayıpların sayısından fazla olmuştur. Bunun bir nedeni bazı savaşlarda sivil nüfusa saldırılmasıdır özel olarak. <clears throat> Ama esas neden askeri teknolojideki gelişmedir. Eskiden hava bombardımanı yoktu. Birinci Dünya Savaşı'nda hava bombardımanı yoktur. Daha uçak, savaş uçakları daha çok yeniydi. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda vardı. Arkasına roketler başladı. Şimdi hava bombardımanında ve roketlerde yani böyle sivil nüfusa hiç dokunmayacak şekilde bombardıman yapamazsınız. Roket atamazsınız. Bir şekilde bir yerlerde hedefi şaşırır, başka yeri vurur, sivil nüfus bu arada gider. Yani bu Ukrayna-Rusya savaşında değil, daha önceki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki bütün savaşlarda böyledir. Dolayısıyla yani e, savaşta işte sivil nüfus şöyle oluyor, böyle oluyor diye şey yapmamak gerekir. Savaşın olduğu yerde sivil nüfuslardaki, sivil nüfustaki kayıp genellikle asker ölümlerinden, asker kaybından daha fazla olur. Yani bu bin dokuz yüz on sekizden beri, Birinci Dünya Savaşı'nın bitim tarihinden beri neredeyse genel bir kural haline gelmiştir. Burada da yani tabii şu anda karşılıklı olarak açıklanan ölü yaralı sayıları şeydir. Hani bunlara inanmamak gerekir. Bunlar büyük oranda uydurmadır. Hem Rusya tarafında hem Ukrayna tarafında. Savaş bittikten sonra işte askeri kayıplar nedir, sivil kayıplar nedir, kim ne kadar kayıp vermiştir, daha gerçekçi rakamlara ulaşılabilecektir. Yani bu programda şunun üzerine durduk. Ukrayna hiç olmazsa Avrupa Birliği üyesi olalım diyor ki bu şekilde de NATO üyeliğinin yolunun açılacağını düşünüyor. Kendisine göre haklı olabilir. Ama Avrupa Birliği üyeliğinin prosedürü vardır. Ne Avrupa Parlamentosu ne de Avrupa Komisyonu bu prosedürü atlayarak Ukrayna'yı üye yapamaz. Bu prosedürün süresi de minimum üç yıldır. Normalde daha fazladır. Böyle bir şeye girmeleri bu bakımdan mümkün görünmüyor. Bu nedenle yani Ukrayna Devlet Başkanı'nın hamlesi psikolojik olarak belki kısa bir dönemde bir şeyler ifade edebilir ama azıcık daha uzun bir dönem demeyeceğim. Kısadan birazcık daha uzun dönemde bile başarı şansı gözükmüyor. Ee, yani herhangi bir şekilde Avrupa Parlamentosu'nun organları bu konuda adım atmaya kalkarlarsa çok ciddi itirazlarla karşılaşacaklardır. Bunu şimdiden söyleyebilmek mümkündür. Evet, bugünlük durum bu kadar. Program bu kadar. Ee, Ukrayna ile ilgili önemli yeni gelişmeler olduğunda ki olacak gibi görünüyor. Ee, bunları da bir sonraki programda işleyeceğim. Ee, şimdilik bu nedenle hoşça kalın diyorum.